Bireysel Yatırımcı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda BIST yüz endeksinde yer alan şirketlerin ağırlıklarını inceleyeceğiz. Hangi şirket BIST yüzde ne kadar ağırlığa sahip? Tabii bu değerler on sekiz Şubat iki bin yirmi iki kapanış fiyatlarıyla oluşturulan değerler. on sekiz Şubat Cuma günü, yani son kapanış günüyle elde edilen değerler. BIST yüz nedir, ne işe yarar arkadaşlar? Bununla ilgili hani bu nasıl hesaplanıyor? BIST yüze dahil olan şirketler ne sıklıkla seçiliyor, belirleniyor ve hangi şirketler hangi yollarla, yollarla bu endekse dahil oluyor? Bununla ilgili bir video paylaşmıştık biliyorsunuz. Şu e, yukarıdan inceleyebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bu videodan sonra isterseniz izleyebilirsiniz veya açıklamalar kısmında da bu videonun linkini koydum arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı bir video hazırlamıştım ve örnek bir endeks hesaplamıştık, hesaplaması yapmıştık. Yani nasıl hesaplandığına dair bir videomuz mevcuttu. Peki bugün de dedik ki BIST yüz endeksinde yer alan şirketler hangileri? En son açıklanan listede hangi şirketler var? Ve bu şirketlerin ağırlıkları ne? En yüksek ağırlığa şirketler hangileri? En düşük ağırlığa sahip şirketler hangileri? Yani BIST yüzü örnek olarak yüzde beş yükseltmek için şirketlerin nasıl bir performans sergilemesi gerekiyor? Yani bununla ilgili bir soru sorduk kendimize ve sizlerle de cevap, cevabını sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle ufak bir hatırlatma yapayım. Örnek veriyorum. Bir borsada dört yüzden üzeri, dört yüzden fazla şirketimiz var biliyorsunuz. Bu dört yüzden fazla şirketi temsilen BIST yüz endeksi kullanılıyor. Özellikle iki ülke borsası karşılaştırılırken veya televizyonlarda, internette denk gelmişsinizdir illa. Yani borsamız bugün pozitif kapattı, borsamız bugün negatif kapattı şeklinde yorumları duyduğunuz zaman bu borsamız tabirini temsilen BIST yüz endeksi kullanılıyor. Mesela BIST yüz endeksi haricindeki yüz elli tane, iki yüz tane şirketi düşünün. Bu şirket ortalama olarak bir ayda yüzde beş yüz artmış olsa bile bu BIST yüz endeksindeki şirketlerin artış sağlamadığı bir ortamda borsamız yükseldi yorumu yapılmıyor. Böyle bir durum var. Peki şöyle hemen şöyle bir liste hazırladım ben. Burada bakın BIST yüz endeksine ait şirketler, yirmi Şubat'ta çekiyorum ben bu videoyu. on sekiz Şubat kapanış fiyatlarını baz alarak, yani Cuma günkü fiyatları baz alarak bu liste oluştu. BIST yüz ağırlıkları ve ağırlıkları mevcut burada. Bu BIST yüz ağırlıkları dediğim gibi nasıl hesaplandığına dair videomuz vardı. Buradan izleyebilirsiniz. En yüksek ağırlığa sahip şirket Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. BIST yüzdeki ağırlığı yüzde sekiz nokta doksan bir. Daha sonra BİMAŞ yüzde beş nokta seksen beş, sonra Garanti, Tüpraş, Turkcell, Koç Holding, Akbank, Türk Hava Yolları ve Şişe Cam. onuncu sırada da Ford Otosan var. Bunlar borsa açık olduğu zaman saniyelik değişiyor arkadaşlar. Bu sekiz doksan bire sekiz doksana düşebiliyor, sekiz doksan ikiye düşebiliyor. Yani hissenin değeri arttıkça ağırlığı da aslında artıyor.
veya diğerlerine göre daha fazla yüzdesel olarak yükseldiğinde ağırlığı değişiyor. Saniyelik değişiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Peki şöyle bir soru sorduk kendimize. Hani endeksi yüzde on arttırmak için şirketlerin hisse değerlerinin kaç artması gerekiyor? Mesela şu Ereğli örneğinden yola çıkalım. Yani ağırlıkların ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için bunu, e, bu örneği yaptım arkadaşlar. Mesela biz yüzdeki hisselerin doksan dokuzunun sabit kaldığını varsayalım. Ve sadece Ereğli'nin artacağını varsayalım. Endeksi yüzde on arttırmak için Ereğli tek başına yüzde kaç yükselmeli ki endeksi yüzde on arttırsın? Yani endekse etkisi bu olsun. Bu hesapta da arkadaşlar Ereğli yüzde yüz on iki nokta üç civarında artarsa endeksi tek başına yüzde on arttırabiliyor. Yani böyle bir etkiye sahip şu an. Mesela BİM A Ş yüzde yüz yetmiş nokta dokuz artması lazım ki diğer doksan dokuz hissenin sabit kaldığını varsayıyorum. yüzde yüz yetmiş nokta dokuz artarsa BİM endeksi tek başına yüzde on götürebiliyor. Peki bu endeks ağırlığı düşük şirketler için nasıl olacak? Şöyle hemen küçükten büyüğe sıralayalım. Mesela Girişim Elektrik arkadaşlar, elektrik sektöründe GESAN kodlu şirketimizin BIST yüz ağırlığı yüzde sıfır nokta sıfır dokuz, oldukça küçük. Yani neredeyse ağırlığı yok diyebiliriz. Diğer doksan dokuz hisse senedi sabit kaldığı zaman bu şirketin yüzde on bin sekiz yüz on iki artması lazım ki endeksi tek başına yüzde on götürebilirsin. Götürebilirsin. Yani demek ki örneğimizde neydi? Ereğli'nin yüzde yüz on iki artması lazım ki BIST yüz endeksi yüzde on artsın. Bu şirketin de yüzde on bin sekiz yüz on iki artması lazım ki endeks yüzde on artsın. Bakalım en düşük ağırlığa sahip ikinci şirket R T A Laboratuvarları. Bunun da yüzde dokuz bin üç yüz kırk dört artması lazım ki endeksi tek başına yüzde on arttırsın. Yani diğer doksan dokuz bahsettiğimiz şirket hariç diğer doksan dokuzun sabit kaldığını varsayıyoruz tabii ki. Yani böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Aynı zamanda endekste en fazla ağırlığı olan şirketleri burada görelim istedim. Bu grafiği arkadaşlar, bu tabloyu borsa ve yatırım nokta com sitemize, web sitemize ekledim. Bununla ilgili bir yazı hazırladım. Aynı zamanda borsa ve yatırım nokta com diye bir site açtık arkadaşlar. Bu sitede günlük bazda, haftalık bazda, aylık bazda yatırım fonları ve borsayla alakalı, ekonomiyle alakalı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Girip bakabilirsiniz. Geri dönüşlerinizi de merak ediyoruz. Yeni bir site olduğu için tabii içerikler biraz kısıtlı ama ilerleyen zamanlarda bu web siteyi de YouTube ile birlikte etkileşimli kullanmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.